Nasipten gidiyoruz mesela.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Canları az.
Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı çekiyoruz.
Direkt toparlayacağım. Böyle. Modern yani önündeki var dördüncü dönemde
İlk defa çekeceğim bir şey kanalımda, bakalım nasılmış.
Yani bunu mesela geçmiş olsun ona.
Beraber bakalım hemen.
Şurayı açmıyoruz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Pardon. Gittim bir daha.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Şimdi daha eğlendi.
Tamam? Hadi başlayalım.
Buradan çekici. Boşalttı. Bir skill daha boşalttı. İçinde
Arkadaşlar mikrofon soracağım. Mikrofon.
boşalttı.
Vallahi senin kafada bir en...
Dodge mekanik. İyi olan kazandı. Eğer onu dodge'lamasaydık, yerimizden zıplasaydı bize Surge şimdi geçmiş olsundu. Şöyle dodge. Dodge. Bir tane daha dodge koyduk mu tamam. İşte bu! Eğer bu video otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz beğeniyi geçerse Spike'ın kaktüs kostümünü alacağım ve dışarıda onunla gezeceğim birader. yirmi dört saat Spike olacağım. Hadi eyvallah.
Basacağın zaman...
Bedava ertesi gün teslimat. Nefes kesici eğlence. Ayda otuz dokuz T L'ye Amazon Prime'da. Bazen Doritos hiç bitmesin istersin ya. Doritos şimdi yüzde yirmi daha fazla. Sen doya doya paylaş diye. Yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla Doritos. Lezzet deyince dibine kadar.
Mikrofon soruyoruz arkadaşlar.
Basacağın zaman... Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Arkadaşlar mikrofonu bilecek mi? Arkadaşlar şuradan mik bakın aşağıda kulaklık yazıyor ya aşağıda. Orada mikrofon yazdığı için doğru bildi.
Bildim bildim yaşasın. Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Varım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben
Toda la veo.
uyandırırsın.
Uyudum.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Basıyor. Arkadaşlar çanta. Çantayı bilebilecek mi bakın.
Bakalım çantayı bilebilecek mi?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım bildi mi? Bildi arkadaşlar. Şöyle çantayı bildi. Çantayı da işaretleyin.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Şimdi